Mimikler çok şey anlatır. Öfke, sevgi, küçümseme, özlem. Hepsi bir bakışta saklanabilir ve bu sadece insanlar için geçerli değildir. Açık denizlerde yol alma hayali olanlar bu videoyu izledikten sonra bir kez daha düşünsün.
And I wanted you to know only you can help that magic to unfold.
Tenis oynamak istiyor ama rakip bulamıyorsanız kedi alın. En azından topa vuruyor.
And I wanted you to know only you can help that magic to unfold.
Metre var ama kim uğraşacak, elimle de ölçerim hareketini izliyorsunuz ve sonuç ilginç ama başarılı. Güvercinleri izleyip yakalayabilecekleri pozisyonu almaya çalışmışlar. Umut var ama belli ki yakalama imkanları yok. Yine de konsantrasyonlarını bozmamışlar. Spor alanında yaptıklarıyla şaşırtıp kendine hayran bırakan insanlar vardır. Tabii gerçekten insanlarsa. Bahçeye çıkan kedisini eve almak için balkondan sepet sarkıtanını gördük ama bunu beklemiyorduk. Kedinin de bunu kabul etmesine ne demeli?
I'm willing. Oh, oh, good grab. And you use this thing.
You're right.
You got two.
Evinizde döşeme altından ya da tavan arasından ses geliyorsa fareden ya da tahta kurusundan şüphelenirsiniz. Tabii başka ülkede yaşamıyorsanız.
Yeah. I'd love to give you a hand, but I'm just not about it.
You're right. You're right.
<laughs> Oh, sorry. I'll turn the light off out of interest for you.
Oh, I don't want to hold his head like that. I got him. Oh, I hate holding their heads like that.
Jeez. Hang on.